Kalbine ışık tutacak 10 ayet, genç Müslümanlara güç ve motivasyon. Sen ekrana bakan genç yolcu, dünyada ayak izlerin henüz taze, kalbin umutla dolu. Kendine soruyorsun, bu geçici sahnede benim rolüm ne, yarın kim olacağım? İşte tam bu soruların ortasında Kur'an, karşımıza sarsılmaz bir pusula olarak çıkıyor. Rabbimizin kelamı, seni tüketen gündem gürültüsünün ötesinde, yüreğine fısıldayan sakin ama güçlü bir ses. Gevşemeyin, üzülmeyin, eğer inanıyorsanız üstün gelecek sizsiniz. Ali İmran 139. Bu ayet, sanki modern hayatın hız treni içinde sendeleyen her gence özel yazılmış. Düşünsene, sosyal medyada kusursuz hayatlar izlerken kendini eksik hissettiğin an, bu ilahi hatırlatma omzuna elini koyuyor. Değerin sayılarda değil imanda. Belki sınav stresindesin, belki kariyer telaşı. Kalbin daraldığında her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah 5-6 yankılanıyor. Zorluk, kolaylığı doğuran rahimdir. Gece nasıl sabahı müjdelerse, dert de içinde çözüm çekirdeği taşır. Yeter ki sen kolaylığı arayacak bakış açısını diri tut. Gençliğin en güçlü yanlarından biri hayal kurma cesaretidir. Ancak hayallerin bazen gerçekçi ol diyen sesler tarafından boğulur. Kur'an, hayalinin yakıtını yeniden körüklemek için Rabbin sana nimetini verecek ve sen de hoşnut olacaksın. Duha 5 der. Biliyor musun, hoşnutluk başarıdan önce gelir. Çünkü asıl başarı Rabbine yakın kalabilmektir. Yakınlık da emek ister. Bazı günler kendini yalnız hissedebilirsin. İstatistikler artan yalnızlık krizlerinden söz ederken Kur'an şöyle seslenir. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ra'd 28. Bu huzur, dijital bildirimlere sığmayacak kadar derindir. Sessiz bir köşede kalbini zikre açtığında, seni anlayan, gören ve sonsuzca seven bir Rabbin olduğunu iliklerinde hissedersin. Başarı, elbette hedefle. Ama unutma, İnsan için ancak çalıştığı vardır. Necm 39. Ayet, alın terini kutsar. Girişimcilik ruhu, İslam'da tembelliğin tam tersidir. Hayalini belirle, niyetini temizle, planını yap ve çalış. Sonucu takdir eden Allah'tır. Sen çabana sahip çık. Peki ya yolculuğun asıl hedefi? O hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yaratandır. Mülk 2. Bu dünya, puan tablosu değil karakter inşasıdır. İyi ameller, çantana konulmuş azıktır. Mezar kapısı ise bir son değil, yepyeni bir başlangıçtır. Ölüm, korkulacak bir karanlık değil, inanan için vuslatın eşiğidir. Bir dur ve nefes al. Kainata bak, gökteki uçsuz bucaksızlıkta bile boşluk yok. Her yıldız bir matematikle asılı dururken, senin varlığın da amaçsız olamaz. Onlar göklerin ve yerin yaratılışında Derin derin düşünürler. Ali İmran 191. Ayet, seni tefekküre çağırır. Sessiz bir gecede göğe bak, fark edeceksin. Evrenin büyüklüğü kadar merhameti de büyük bir Rabbin var. Aile, arkadaş, sınav, gelecek, hepsi çember gibi sıkıştırırken aklına şu cümle gelsin. Allah, hiç kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Bakara 286. Dayanma limitini Yaradan belirlemiş. Yük ağır görünse de taşıyabileceğini bilerek verdi. Sen yeter ki pes etme. Cesaret mi arıyorsun? Hz. İbrahim'in ateşe karşı serinliği, Hz. Musa'nın denizi yarıp yol bulması, Hz. Meryem'in tek başına bir mucizeyi dünyaya taşıması. Bunlar masal değil, insanlık tarihinin ilham haritaları. Senin kalbinde de ateş, deniz, mucize var. İman onları pratiğe dökecek kıvılcımdır. Hatırlıyor musun? Bir yarışta bitiş çizgisini göremediğinde motivasyon düşer. Kur'an, bitiş çizgisini görünür kılar. Cennet, sabredenlere mükafatları hesapsız verilecektir. Zümer 10. Sabır, pasif bekleyiş değildir. Kararlılıkla yola devam etmektir. Ve o ödül, sınırsız bir misafirliktir. Sahi, kendine ne kadar güveniyorsun? Allah müminlerle beraberdir. Enfal 19. Yanında kim var sorusunun ilahi cevabı bu. O beraberlik, yalnızlığını en kalabalık sohbete çevirir. Çünkü sen, kainatın sahibinin himayesindesin. Son söz, unutma, adın, yolcu. Dünya senin kalıcı adresin değil, sen buraya iz bırakmaya geldin. Bilginle, merhametinle, davranışlarınla. Ve gün gelecek, bu sahneden perdeni kapatıp ebedi hayata geçeceksin. O gün sorulacak ilk sorulardan biri, gençliğini nerede ve nasıl tükettin, olacak. Şimdi, gençliğini Kur'an'ın ışığıyla değerlendir ki, cevap verirken yüzün aydın olsun. Kameranın karşısında kalbinin derinliklerini aç, samimiyet titreşir, genç yüreklerde yankı bulur. Ayetleri sadece söz olarak değil, hayat olarak göster. Çünkü dil anlatır, hal ikna eder. Yola çık, yolcu. Yol uzun ama rehberin emin, Rabbin seni terk etmedi, darılmadı. Duha 3 ve nihayet, gök kubbede hoş bir seda bırakmak istiyorsan, bugün atacağın adım Bismillah olsun. Rabbim adımlarına bereket, kalbine sükunet, geleceğine nur katsın. Sen de bu mesajı dinleyen herkese şunu hatırlat. Yolculukta yalnız değilsin. Yürü ve yükünü hafifletmek için imanın kanatlarına yaslan. Çünkü gerçek huzur, kalbin Rabbine döndüğü andadır.